Öncelikle marka ve markalaşma nedir? Bunu iyi anlamak veya hatırlamak gerekiyor. Marka bir ürün, hizmet veya şirketin benzersiz bir kimlik kazanması ve tüketicilerin zihinlerinde olumlu bir algı oluşturmasıdır. Markalaşma süreci ise pazarlama stratejilerinin bütünsel bir şekilde ele alınmasıyla başlıyor. dört P için ürün, product, fiyat, price, yer, place ve tanıtım, promotion olmak üzere dört unsurdan söz ediyoruz. Ürün, müşterilere sunulan ürün veya hizmetin tasarımı, özellikleri, kalitesi ve marka değerine odaklanıyor. Örneğin Arçelik'in teknolojiye yön verenler kampanyası ürün kalitesini vurgulayarak marka değerini artırmada etkili olmuştur. Fiyat, ürünün fiyatlandırma stratejisi, müşteri algısı, rekabet durumu ve maliyetlere dayanıyor. Yer, ürünün müşterilere nasıl ulaştırılacağı, dağıtım kanalları ve satış noktalarını içeriyor. Yer ve dağıtım deyince akla direkt yurt içi kargo veya Trendyol'un hızlı ve güvenilir teslimat hizmetleri, müşterilere etkili bir yer stratejisi sunmaları geliyor tabii ki. Tanıtım ise ürünün pazarlanması ve tanıtılması süreçlerini içeriyor. Tanıtıma direkt bir marka örneği vermek zor. Çünkü birçok başarılı reklam kampanyası var. Dolayısıyla başka videolarda bu konuyu daha detaylı şekilde ele alabiliriz.